Merhabalar, benim adım Fulya Karakolcu. İstanbul'da yaşıyorum. on bir yaşındayım. Hayatta en çok yapmayı sevdiğim şey ailemle gezip yeni yerler keşfetmek, görmek. En merak ettiğim şey ise ilk kodlamayı bulanın ne düşünüp kodlamayı bulduğu.
Merhaba, ben Eylül Deren. on beş yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. Bu hayatta en çok dans etmeyi ve şarkı söylemeyi severim. En çok merak ettiğim şey ise evren küçülür mü?
Merhaba, benim adım Ümit Yücebaş. on yaşındayım. İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde yaşıyorum. En çok futbol oynamayı, basketbol oynamayı, boks yapmayı, tatile gitmeyi, yüzmeyi seviyorum. En çok Atatürk eğer yaşasaydı koronavirüsten nasıl kurtulacaktık onu çok merak ediyordum.
Kerem, İstanbul Sarıyer'de yaşıyorum ve yedi yaşındayım. Oyun oynamayı, canlıları araştırmayı, değişik canlılar görmeyi ve resim çizmeyi seviyorum.
Merhaba, ben Nuri Koca, on yaşındayım. İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde oturuyorum. En sevdiğim şeyler basketbol oynamak, spor yapmak ve Arduino yapmak. En çok merak ettiğim şeyler ise evren nasıl oluştu ve kıyametten sonra bize ne olacak?
Adın ne?
Derin.
Kaç yaşındasın?
Beş.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da.
En çok neyi merak ediyorsun?
Pony görmeyi.
Ben Erdoğan Emin Şeker. İstanbul Gazi Osman Paşa'da yaşıyorum. Yaşım on. Yapmayı en sevdiğim şey top oynamak, kitap okumak, fiziksel aktivitelere katılmak. En çok merak ettiğim şey Atatürk yaşasaydı hayatımızda değişiklikler olur muydu? Eğitimlerimize değişebilir miydi?
Adım Gülseren, on yaşındayım ve İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde yaşıyorum. E, hayatta en çok yaptığım şeyler e, voleybol oynamak, kitap okumak, basketbol oynamak ve tatile gitmek. E, hayatta en çok e, eğer Atatürk yaşasaydı nasıl ileri gidebilirdik ve eğitim süreçlerimiz nasıl olurdu? Sanayi nasıl olurdu? Hayatımızda bir değişiklik olur muydu?
Merhaba, ben Zeynep. dokuz yaşındayım. Uzaya gitmeye çok meraklıyım. Uzayda en çok yıldızların hangi renk olduğunu çok merak ediyorum. İp atlamayı çok severim. Ağaç dikmeyi, toprağı çok severim. Örgü örüyorum. Kazak falan dikebilirim. Resim yaparım. Sonra gezmeyi çok severim.
Merhaba, ben Rüzgar. İstanbul'da oturuyorum. En sevdiğim şey futbol. En merak ettiğim şey dünyanın nasıl var olduğu. Merhaba, ben Ali. İstanbul'da yaşıyorum. En sevdiğim şey dondurma. Hayalim fabrikatör olmak. Şu kadar yaşındayım, dört yaşındayım. Ee, ben İstanbul'dan katılıyorum. Ve en çok yapmak istediğim şu.
Ben dondurma ve karpuz yemeyi çok severim.
Ben Zeynep. on üç yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. Hayatta yapmayı en sevdiğim şey müzik dinlerken resim çizmek. Ve en merak ettiğim şey ise evrenin şekli.
Merhaba, benim adım Alindo. on yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. Benim benim en çok sevdiğim hobiler resim yapmak, kitap okumak, o zaten alışkanlığım, folklor oynamak ve müzik dinlemek. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum çünkü meraklıyım. Mesela merak ettiğim iki tane soru var. Galakside gerçek yaşam var mıdır? Ve galaksi nasıl görünür? Ve en çok, en çok merak ettiğim de soru da şu. Neden insanlar koronavirüse karşı bu kadar dayanıksız? Onları çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın, evde kalın.
Merhaba, ben Mert. İstanbul'da yaşıyorum. En çok merak ettiğim şey biz uyurken nasıl şıp diye bir anda sabaha ulaşıyoruz ve bu sekiz, dokuz veya on saat nasıl bu kadar hızlı geçiyor ve vücudumuza neler oluyor? Yapmayı en çok sevdiğim şey ise bayramlarda ailemizle buluşup çok güzel yemekler yiyip oyunlar oynamak. Aynı zamanda basketbol oynamayı da çok severim.
Merhaba, ben Selen, on yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Voleybol oynamayı, keman çalmayı, dans etmeyi, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi ve hayvanları çok seviyorum. Dünyada merak ettiğim birçok şey var. Mesela ben neden bu kadar çok soru sorduğumu çok merak ediyorum. Dünya nasıl oluştu? Başka gezegenlerde hayat var mı? Ben büyüyünce nasıl bir insan olacağım? Hangi meslek yapacağım? Hayvan olsam nasıl bir hayvan olurdum? Ve benzeri sorular.
Merhaba, ben Melisa, on dört yaşındayım, ortaokul öğrencisiyim, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, en çok yazı yazmaktan, şarkı dinlemekten, hikaye yazmaktan ve evreni araştırmaktan hoşlanıyorum. En merak ettiğim şey ise evren gitgide genişliyorsa bir şeyin içinde olması gerekmez mi?
Merhaba, ben Batuhan. on yedi yaşındayım ve İzmir'de yaşıyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi, yeni yerler keşfetmeyi, yemek yapmayı ve müzik dinlemeyi çok seviyorum. Hayatta en merak ettiğim şey, insanlık dünyanın sonu gelmeden farklı bir gezegende neslimizi sürdürebilecek mi?
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.